Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta anket yapmıştık. 100 ASSAF koyunuyla kapalı sistem mi yapalım yoksa 10-20 adet yerli süt ırkı koyunla açık sistem mi yapalım diye anket yapmıştık. İkisi birbirine çok yakın geldi. O yüzden ikisini de çekeceğim arkadaşlar. Ama öncelikle en çok oyu olan 100 ASSAF koyunuyla kapalı sistemi çekeceğiz. Bu arada dam maliyetlerine, bina işletme maliyetlerine girmeyeceğim arkadaşlar. Onu merak edenler hemen şu an ekranın sağ üst köşesinde bu serinin 3. videosu olan çadır maliyetlerinden o maliyetleri çıkartabilir. Ben bu hafta sizlere koyunların alım maliyeti ve bir yıllık işletme giderlerini konuşacağım. Kar ediyor muyuz, etmiyor muyuz ona bakmaya çalışacağım. Hadi koyunların alım giderleriyle başlayalım. Öncelikle ne dedik? 100 tane kapalı sistemde ASSAF koyunu bakacağız. ASSAF getireceğiz o zaman. Yurt dışından getireceğiz. Arkadaşlar şu an güncel 420 euro civarında bir koyunun geliş maliyeti var. Koyun dediğime bakmayın, tokludan bahsediyoruz. 8 ila 12 aylık arası toklular yaklaşık olarak 420 euroya geliyor. Tabii biliyorum çok eleştiriyorsunuz. Neden euro cinsinden söylüyorsunuz, TL cinsinden söylemiyorsunuz diye. Maalesef arkadaşlar TL cinsinden söylesem sabah başka akşam başka rakam söylemem lazım. Biz bundan aylar aylar önce Euro'nun o 18, 19, 20 liraları gördüğü zaman da bu fiyattaydı. Euro'nun 12-13 lira olduğu, hatta 10 lira olduğu zaman da Euro cinsinden bu fiyattaydı. Yani Euro cinsinde hiçbir değişiklik olmuyor. Çok uzun yıllardır Avrupa'da yüksek kaliteli, bizim o bahsettiğimiz günlük 4 litre 5 litre süt verip bir yılda 800 litre 1000 litre verim yakalayabilen koyunların Türkiye'ye maliyeti 420 euro arkadaşlar. O yüzden ben bu hiçbir zaman uzun yıllardır değişmeyen euro cinsinden fiyatı vereyim. Şu anki kurda hayvan başı 7500 TL'ye tekabül ediyor. Yarın euro düşerse aşağı düşer, euro çıkarsa yukarı çıkar arkadaşlar. Bu arada da tekrar altını çiziyorum. Avrupa'dan getirmiş olduğumuz günlük 4-5 litre süt verebilen genetik kabiliyette bulunduğu işletmede bu sütü veren koyunların fiyatları bu arkadaşlar. Yıllık laktasyonda 800 litre 1000 litre sütü alabileceğiniz koyunlar. Bizzat kendim gidip verimlerini kendim okuyup kendim kamyonlara yükleyip kendi getirdiğim hayvanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Eğer böyle bir hayvan almak isterseniz de ufak bir reklam yapmış olduk. Size de getirebiliriz. Hadi devam edelim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki Türkiye'de yıllardır ASSAF, Lakun gibi koyunlardan süt koyunculuğu yapılmakta. Ve burada görülen rakamlar şu. 400 litre, 350 litre bandında süt alınıyor. Ben onu da bugün panomuza ekledim. Yani Türkiye'ye gelen genetik kapasitesi çok yüksek olmayan, besleme şartları da Avrupa'daki gibi değil de Türkiye'deki standartlarda olan bir koyunun beslemesi, gideri ve geliri, aynı zamanda da bizim getirdiğimiz 800 litre süt verebilen koyunlardan bahsedeceğim. Bu arada bu koyunlar 1000 litreye kadar çıkıyor ama ben de 800'den almak istedim. Her ihtimale karşı sürü ortalamasından bahsediyoruz çünkü. O yüzden düşükten gidelim istedim. Şimdi geçelim beslenme maliyetlerine. Bir koyundan bir laktasyonda 400 litre süt almak istiyorsanız yapacağınız besleme ile yaklaşık 17-20 TL arası günlük bir beslenme gideriniz var. Onların süt verdiği dönemde 17 lirayla 20 lira arasında değişir arkadaşlar bu. Fakat süt vermediği dönemler olacak. Kuruda olduğu dönemler olacak. O dönemlerde bu maliyet aşağı düşüyor. Yıl ortalamasına baktığımızda bu koyunların bir günde 15 TL gibi bir tüketim gideri var. Yükseğe de çıkıyor pikte, süt vermediği dönemde aşağıda düşüyor. Ortalaması 15 TL. 365 gün boyunca 15 lirayla beslediğimizi varsayarsak ve bunu da 100 adet koyunla çarparsak 550 bin lira gibi bir yıllık beslenme maliyetimiz var. 100 adet ASSAF koyunu için bahsediyorum. Peki 800 litre süt veren koyunlar da böyle mi yiyor? Hayır. 800 litre süt veren koyunlar pikte 25 TL'yi görüyor arkadaşlar. O günlük 4-5 litrelere çıktığı zamanda günlük 25 TL'lik bir beslenme gideri var. Ama tabii bunların da kuru dönemleri olacak. Süt vermedikleri dönemler olacak. O dönemleri de hesaba kattığımızda o zaman ortalama yıl ortalamasında bu koyunlarda 20 TL yiyor. Bakın 400 litrelik koyunlar 15 TL yerken 800 litrelik koyunlar 20 TL yiyor. Yani işin doğası böyle arkadaşlar. Fakat buradaki 5 liralık artış neye mal olacak? İşin sonunda onu göreceğiz. 20 TL yediğinde 365 gün boyunca yediğinde 100 adet koyun 730 bin liralık yıllık bir beslenme gideriniz var. Devam edelim. Beslenme gideri bitti mi? Bitmedi. Kuzularımız var arkadaşlar. Kuzuları da işin içine katmamız lazım. Biliyorsunuz 1.8 gibi ASSAF'ın bir ikizlik oranı var. Bu dünya standardı. Üstüne çıkabildiğiniz durumlar olacaktır. Altına düştüğünüz durumlar da olacaktır. Biz ortalamadan gidelim. Bu şartlar altında baktığımızda 180 kuzumuz doğacak. Terslik oldu, beceremedik, acemilik yaptık, biraz öldürdük derken ben kuzu sayısını 160'a kadar düşürdüm. 160 tane kuzu alalım. Şimdi bu 160 tane kuzunun bir beslenme gideri var. Bugünkü yem fiyatları göz önünde bulundurulduğunda bir ASSAF kuzusu, şimdi bir de bunlar damızlık satılacak, hemen 4 aylık olunca kasaba gitmeyecek. Bir de asaflar zaten 4 ayda değil de 5 ayda gider genelde kasaba. Et ırkı gibi çok hızlı güzel et tutmazlar. Dolayısıyla bu hesabı yaptığımızda 160 adet kuzunun beslenme gideri adedi 1250 TL yiyor arkadaşlar. Satılacak kıvama gelene kadar. Toplamda 200.000 TL kuzu beslenme gideriniz var.
Burada 400 litre süt veren koyunun da 800 litre süt veren koyunun da 160 adet kuzusu olacağı için ve kuzuların beslenme maliyeti arasında hiçbir fark olmadığı için dolayısıyla 400 litrelik de 200 bin lira yiyecek, 800 litrelik koyunun kuzusu da 200 bin lira yiyecek. Gelelim personele. Personelde de iki personel çalıştıracağınızı varsaydım. Kapalı sistemden bahsediyoruz. Şimdi sağımcı olacak, yemci olacak. Artık biraz daha entansif sisteme dönüşecek. Yani belki yem karma makinalarınız olacak, sağım sistemleriniz olacak. Belki elle sağacaksınız ama iki personel çalışacak. Personel çalıştırmasanız dahi kendiniz yapsanız bu işi bir tane yardımcı alacaksınız. Sizle beraber diğeri de personel, siz de personel. Gene iki kişi lazım. O zaman iki kişinin giderini hesapladık. Bugün iki kişinin maaşı, sigortası vesairesi dediğimizde 7550 liradan iki kişi 15.000 lira yapıyor. Yılda 180 bin lira yapar. Elektrik faturalarınız olacak. Sağım makineleri çalışacağı için 10 bin liradan da elektrik faturası koydum her ihtimale karşı. Ne yaptı? 300 bin lira. Bunun aşıları, veteriner masrafları, mazot yakacaksınız, traktörünüz olacak, yem karmalar çalışacak. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda ortalama 500 bin lira gibi bir gideriniz var. 500 bin lira gibi bir giderden bahsediyoruz. Ama 400 litrede süt verse 500 bin lira personel ve diğer giderler. 800 litrede süt verse 500 bin lira. Farkındaysanız fark sadece ve sadece anaç koyunların beslenmesinde var. Kuzuların ve işletme giderlerinde ekstra bir gider yansıması yok. Şimdi gelirlere geçelim. Dedik ki süt gelirimiz olacak. Bugünün şartlarında 15 liradan süt dökülüyor arkadaşlar. Bugünkü güncel fiyat. Hatta ay sonuna doğru 18 lira olacağı bazı yerlerde olduğunun duyumlarını aldım. Olsun, biz düşükten hesaplayalım. Yanlış hesap olmasın. 15 lira süt litre fiyatı var. Şimdi 100 tane koyunumuz var dedik. 400'er litre ortalamada süt aldık dedik ve sütü de 15 TL'den sattık dedik. O zaman bir yıllık süt gelirimiz 600 bin TL olacak arkadaşlar. Ama bizim koyunlarımız 800 litre süte çıkarsa, 800 litre süte çıktıkları anda bir yıllık süt gelirimiz 100 koyunda 15 liradan sattığımızda 1 milyon 200'e çıkacak. Bakın gelirimiz 600 binden 1 milyon 200 bine çıktı. Tabii ki süt iki katına çıktı ama giderimize bakacağız birazdan. Bakalım iki katına mı çıktı? Ne oldu onu göreceğiz işin sonunda. Şimdi bir de kuzularımız var. Kuzu satacağız. Şöyle düşündük. 160 tane kuzumuz var. Bunun 100 tanesini damızlık satsak. Çoğunluğu dişiler damızlık gider, erkeklerin de bir kısmı damızlık satılır. Geri kalan 60 tanesini de satamadık, kestirdiğimizi varsaydık. Şimdi 400 litre süt veren koyunların kuzularını damızlığa 5,5'tan sattık. Kasaba giden kuzular 2000 lira. Onlar standart. 100 tane koyunun 160 tane kuzusu var ve 400 litre süt veriyor.
100 tane kuzusunu 5500 liradan damızlık sattık. Geri kalanları 2000 liradan 60 tane de 2000 liradan kasaplık sattığımızda arkadaşlar o zaman bizim 670 bin lira bir yıllık kuzu gelirimiz var. Döndük. Bizim koyunlarımız 800 litre süt veriyor. 400 litre süt verenler bugünün şartlarında 5500 liraya satıyor. Bugünün Türkiye'nin güncel rakamları bunlar arkadaşlar. 5500 TL'ye 400 litre süt veren asafların kuzusu satılıyor. 800 litre olanlar bugünkü şartlarda 7500 TL'ye geliyor. Onların kuzuları hiç etmese 6000 lira edecek. Hadi 500 lira koyalım. 6000 liradan satarsak eğer kuzuları, gene 60 tanesini de 2000 liradan bıçağa kestirdiğimizi varsayarsak o zaman kuzu gelirimiz 670 binden 770 bin liraya çıkacak. 400 litre süt veren koyunu konuştuğumuzda 600 bin süt gelirimiz vardı. 670 bin kuzu gelirimiz var. 800 litre süt veren koyununda 1 milyon 200 bin süt gelirimiz var. 770 bin de kuzu gelirimiz var. Hadi giderleri gelirleri birbirinden çıkartalım. 400 litre süt veren koyunlarda şuradaki giderleri 550 bin, 200 bin, 500 bin üst üste topladığımızda 1 milyon 250 bin giderimiz var. Gelirlere gelelim. 600 bin lira süt geliri, 670 bin lira kuzu geliri. Dolayısıyla 1 milyon 270 bin lira da gelirimiz var. Yılın sonunda bu tablodaki her şey birebir aynı olursa 20 bin lira bu işten kazanç sağlamış oluyoruz. Çok riskli bir rakam. Biraz fazla kuzu öldürürsek, istediğimiz sütü alamazsak, bazı terslikler olursa, hastalık olursa vesaire olursa arkadaşlar bu tablonun zarar edeceği ortada. Her şey dört dörtlük giderse de o zaman yılda 20 bin lira gibi bir para kazanırsınız. Bu da çok komik bir rakam. Bu kadar büyük maliyetlere değmez. Biz en başından beri hep ne söyledik? Gelirlerimizi arttırmak istiyorsak verimlerimizi arttırmamız lazım. Yani daha yüksek süt almamız lazım. Daha yüksek süt almak için daha fazla yem gideri olacak. Doğru söylüyorsunuz. Olsun. Bakın tablo nereye vardı. Şimdi hadi hesaplayalım. 730 bin lira koyunların beslenme gideri. 200 bin lira kuzular. Personel de 500 bin lira. Toplamda 1 milyon 430 bin lira giderimiz var. Gelirlere bakalım. 1 milyon 200 süt gelirimiz var. 770 bin kuzu gelirimiz var. 1 milyon 970 bin lira gelirimiz var. Dolayısıyla yıllık 540 bin lira gelirimiz var. Bakın ne yaptık biliyor musunuz? Çok basit. Koyunlarımız 400 litre değil 800 litre süt versin dedik. Neden? Para kazanmak istiyoruz. Verim arttıkça para kazanacağız arkadaşlar. Verimi arttırmak için evet 15 liradan 20 liraya çıktı günlük beslenme maliyetimiz. Doğru. %25 arttı. Ama bakın işin tablonun sonuna vardığımızda 20 bin lira değil 540 bin lira para kazanabileceğimiz bir tablo ortaya çıktı.
Şimdi herkes diyecek ya işte o kadar koyunda o kadar para olsa herkes yapar. Bu tablo %100 doğru değil. Bakın söylüyorum. Bu tablo siz bu işi yaptığınızda böyle olacak değil. Canlıyla uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Koyunlarınız ölebilir, kurt kapabilir, bina yıkılabilir, kar yağabilir, çökebilir, salgın hastalık gelebilir. Kuzu doğumları çok az olabilir, iyi koç katmamışsınızdır, az kuzu doğar, ikizliğiniz düşük olur, her şey olabilir. Ben kötüleri saydım. İyisi de olabilir. Daha yüksek ikizlik alırsın, 800 değil 1000 litre süt alırsın, her şey olabilir. Bu tablo bir şablondur. %100 bu işi yaparsanız böyle olacak değil ama riskleri analiz ettik. Şunu gördük, 400 litre süt alan bir koyunda riskimiz çok büyük, karımız çok az çünkü. Ama 800 litre süt verebilen bir koyunda karımız fazla görünüyor. Bu da bize riskimizin az olduğunu gösteriyor. 540 değil, yarı yarıya zarar etsek 200 bin lira para kalır. Daha da kötü gitti işler, 100 bin lira para kalır. Batırmak zor olur. Ama siz 400 litre süt alan bir koyunla bu işi yapacağım diyorsanız batırmak çok kolay arkadaşlar. Ufacık bir hatada 20 bin lirayı bir yılda zaten saniyeler içerisinde kaybedersiniz. O yüzden bizim bu tablolarda sizlere anlatmaya çalıştığımız olayın özeti şu. Tabloyu görün, riskleri görün, verimleri görün. Her şey standart giderse hiçbir terslik olmadığını, hiçbir ekstra güzellik olmadığını varsayarsak bu çıkar. Tabii ki altına indiği yıllar olacaktır, üstüne indiği yıllar olacaktır ama gelir gider arasındaki fark riskin ne kadar az olduğunu gösterecektir size. Ben bugün onu göstermeye çalıştım. Eğer bugün Türkiye'de ham madde fiyatları arttı, yem fiyatları arttı, durum kötü, gelirler istediğimiz düzeyde artmıyor diyorsanız ve bu işi hala daha yapmak istiyorsanız o zaman gelirlerinizi maksimuma çıkartarak risklerinizi minimuma indirmiş olur ve bu hayvancılıktan para kazanırsınız diyelim ve serimizin 4. videosunun sonuna geldik arkadaşlar. 1, 2, 3 çekildi, yayınlandı. Güzel de tepkiler aldı. Bu da 4'tü. 5. seride arkadaşlar sizlere bu kadar büyük bütçem yok. 10 tane 20 tane süt de verebilen bir koyun alayım. Köy yerinde kapalı açık bunu baksam para kazanabilir miyim diyorsunuz. Onun hesabını yapacağız. Bu 5. video olacak. Bir de 6. video çekeceğim. Onun müjdesini şimdiden vereyim sizlere. Hep sizin sorduğunuz sorular üzerinden gittik. İşte şöyle yapabilir miyim? Kapalı sistem olur mu? 10 tane kasaplık kuzu olur mu? Şu olur mu? Bu olur mu? Ben 6. videoda şunu anlatacağım sizlere. Türkiye'de küçükbaş hayvancılıktan para kazanmak istiyorsanız kaç farklı hayvancılık modeli var? Hangi modellerde yapabilirsem para kazanırım ve neden? İşte bunları anlatacağım. O yüzden 6. videoyu sakın ha sakın kaçırmayın diyorum arkadaşlar. 6. videoda Türkiye'de koyunculuktan para kazanmanın tüm modellerini ve çeşitlerini anlatacağım. Orada hiç yanlışlara yer vermeyeceğiz. Hep doğrulardan bahsedeceğiz. Şimdilik sözümüzün sonuna vardık. Bir videoda burada bitti arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.